Ve cennet çorbamız hazır. Tarif için Nermin'in Enfes Mutfağı'na teşekkür ediyorum. Deneyeceklere, yiyenlere afiyet, şifa olsun. Herkese merhabalar. Cennet çorbası deniyorum. Nermin'in Enfes Mutfağı'ndan tarifi. Malzemelere geçelim. 2 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı mısır unu, 1 soğan, 1 patates, 2 diş sarımsak, tuz, karabiber ve üzeri için tereyağı ve toz biber. Cennet çorbasının ilk aşaması mısır unu ve tereyağı birlikte kavruluyor. Ardından üzerine suyunu ilave edeceğiz ve diğer malzemeler eklenecek. Kokusu çıkana kadar kavuralım. Tereyağı ve mısır unu kavruldu. Bu aşamada üzerine suyunu ekleyip sıkça karıştıracağım. Daha sonra patates ve soğanını ilave edeceğim. Suyunu ekledikten sonra patatesini ve soğanını da ilave ettim. Karabiber ve tuzunu da ekliyorum. Sarımsağı biraz sona yakın rendeleyeceğim ki aroması daha hissedilsin diye. Soğanları, patatesleri iri iri doğradım. Nasıl olsa blenderdan geçireceğim. Şu anda hepsi pişiyor. Mısır unu, tereyağı, su, patates, soğan ve baharatlar. Siz tavuk suyu, et suyu da kullanabilirsiniz. Çorba kaynamaya başladıktan sonra altını kısıp kapağını kapatalım. Patatesler yumuşayıncaya kadar bekleyelim. Çorbamız pişmek üzere. Ben bu aşamada 2 diş sarımsağını ekliyorum. Ve bu arada da üzerinin sosu da tereyağı ve toz biber de yanıyor. Şimdi blenderlayıp servis edeceğim. Çorbamız pişti. Şimdi blenderlıyoruz. Üzerine sosla servis edeceğim.